Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tur ve kitab-ı mestur fi rakım menşur ve beytil mamur ve sakfil merfu vel bahril mescur. İnne azabe rabbike levakı ma lehu min dafi yevme temurus semâi mevra ve tesirul cibali seyra feveylül yevmeyzilil mükezzibin ellezine hum fi havdi yel'abun yevme yudavne ila nâre cehenneme deya hazihin nâru leti kuntum biha tukezzibun efesihrun haza entum la tubsirun istava fasbiru ev la tasbiru sevaun aleyküm İnnemâ tüzeyne mâ kuntum ta'melûn. İnnel muttekine fî cennâti ve naîm fâkîne bimâ atâhum rabbuhum ve vekâhum rabbuhum azâbel cahîm. Kulu veşrabu heniyen bimâ kuntum ta'melûn. Muttekine alâ sururin masfûfe ve zevecnâhum bihureyneyn vellezîne âmenû ve tebatum zürriyetehum bi îmânin elhaknâ bihim zürriyetehum ve mâ eletnâhum min amelihim min şey. Kullu mri'in bimâ kesebe rahîn ve emdednâhum bi fâkiyetin ve lahmin mimmâ yeştehûn. Yetenâzevne fiyâ kesel lâ fiyâ ve lâ tesîm ve yetûfü aleyhim gılmânun lehum keennehum lülû meknûn. Ve akbele ba'dum alâ ba'dı yetesâelûn. Kâlu innâ künnâ kable fî ehlina müşfikîne femennallâhu aleyna ve kâne azâbe semûm. İnnâ künnâ min kablu nedû innehu vel berrur rahîm. Fezekir femâ ente bi nimeti rabbike bikâhinin ve lâ mecnûn. Em yekulûne şâirûne terabbesu bihi raybel menûn. Kul terabbesu fe inni me'aküm minel müterabbisin. Em temuruhum ahlamuhum bihaza em hum kavmun tâğûn em yekulûne tekavvele bel lâ yu'minûn felyetu bihadisin misli in kânû sâdıkîn em muliku min gayri şeyin em humul hâlikûn em haleku semâvâti vel arz bel lâ yuqinûn em indehum hazâinu rabbike em humul musaytirûn em lehum süllemun yestemiûne fîh felyeti mustemi'uhum bisultanin mübîn em lehul benâtu ve lekümül benûn em teselluhum necran fehum min mağramin muskalûn em indehumul gaybu fehum yektubûn em yuridûne keyda fellezine keferû humul mekidûn em lehum ilâhun gayrullah subhanallahi amma yüşrikûn ve yerav kisfen mine semâ sâkıda yekulu sehabun merkum fezerhum hattâ yulâkû yevmehum lezû fîhî yusakûn yevme lâ yunâ anhum keydühüm şey'e ve lâ hum yunsarûn ve inne lillezine zalemu azaben dûne zâlike velâkinne ekserahum lâ ya'lemûn. Vasbir li hukmi rabbike fe inneke bi'ayunina ve sebbih bihamdi rabbike hîne tekum ve minel leyli fesebbihu ve idbâren nücûm. Sadakallâhul azîm.